Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber aşırı dikkat gerektirmesi gerektiğini düşündüğüm, nasıl saçma cümle, bir soru çözeceğiz. Sorumuz 3D yayınlarına AYT simülasyon denemelerinden olacak. Bu soruyu da videolarda gördüğümüz Playback arkadaşımıza ithafen çözelim. Ona buradan sevgiler. Soruya baktığımız zaman lütfen videoyu durdurun ve soruyu çözmeye çalışın dedikten sonra x ve y sıfırdan farklı gerçek sayılar ve y eşit değildir 1 eksi 1 olmak üzere iki tane eşitsizlik verilmiş. Buna göre bir tane köklü ifadenin eşitliğinin aşağıdakilerden hangisi olduğunu sormuş. Arkadaşlar baktığımız zaman x çarpı y pozitif olabilmesi için ya ikisinde pozitif artı artı ya da ikisinde negatif olması gerekiyor. Baktığımız zaman aşağıda x artı y'nin negatif olduğu verilmiş. O halde mecburi olarak x artı y negatif olmalı ki ikinci şartımız sağlansın. Yani şunlar silinir. O halde şunu söyleyebilir miyim? X dediğim sayı negatif, y dediğim sayı da negatiftir. Buna göre inceleyecek olursak ben buradaki öncelikle şu ifadeyi ele almak istiyorum. Buradaki ifadeyi ele alırsak ne var elimizde? Buradaki x küp ben şu şekilde parçalayabilir miyim? X kare çarpı x olarak parçalamak istiyorum. O halde ben bunu kök dışına nasıl çıkartırım? X kare çarpı kök x çarpı y olarak çıkartabilirim. Sonrasında ise buradaki ifademiz mutlak x olarak çıkacak mıdır? Evet. Önemli olan yıldız koyduğum yere geldik. Şimdi baktığımız zaman bizim elimizdeki ifadeler x negatif, y negatif. Normal şartlarda x ve x çarpı y de burası ne olacak arkadaşlar? Pozitif. Pekala size şu soruyu sorsam. Benim elimde bir tane 10 sayısı olsun. Kök içerisinde 10 sayısı dışarı nasıl çıkar? Bunu bir kendinize sorun, bunu bir cevaplayın. Bu şekilde çıkabileceğine inanan var mı aramızda? Ben diyorum ki böyle çıkabilir. Acaba böyle mi çıkabilir? Sonrasında buraya da bir kök 10 yazalım ve bunu da aynı şekilde kök 2 çarpı kök 5 şeklinde çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Bunu bu şekilde çıkartanlar olursa soruda hata yapar. Çünkü burası aslında bir reel sayı bile değildir. Nedir arkadaşlar burası? Sanal sayılar diyebiliriz. Karmaşık sayılardan geliyor. O halde içerisinde pozitif olan bir sayıyı biz nasıl çıkartabiliriz? Ancak bu şekilde çıkartabiliriz. O halde buradaki sayıları nasıl çıkaracağım arkadaşlar? Kök eksi x çarpı kök eksi y olarak. Burayı anlamadıysanız şurayı tekrar dinlemenizi tavsiye ederim. Devam edelim şimdi. Sonuç olarak buradan da ne gelecek arkadaşlar? Eksi x gelecek mi? Evet. Toparlayalım. Eksi x çarpı kök içerisinde eksi x çarpı kök içerisinde eksi y. Sonrasında artı diyor. Artı x çarpı kök içerisinde eksi x bölü diyoruz.
Kök içerisinde y eksi y eksi 1. Geldim ben buraları artık paranteze almak istiyorum. Parantezi nasıl alacağım arkadaşlar? Şunun parantezini alacak olursam. Şurada alıyorum. X çarpı eksi kök x'in parantezini aldım. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi kök eksi y gelecek. Eksimiz nereden geldi? Buradan geldi. Ve bir de neyimiz var? Artı birimiz mi var? Evet. Payda kısmına baktığımız zaman paydada da zaten kök eksi y eksi 1 var mı? Evet. Zaten bu ifade bunun eksi 1 ile çarpımıdır. Evet, kesinlikle. O halde burada bir tane eksi 1 çarpanımız mı gelecek? Evet. O halde ifademiz neye eşit olacak arkadaşlar? Eksi x çarpı eksi eksi kök x. Yani cevabımız D seçeneği. Umarım anlaşılır olmuştur. Güzel bir soruydu bence.